Herkese merhaba, ben İdil. Mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda patlıcan evde nasıl közlenir sizlerle onu paylaşacağım. Eğer gazlı ocağınız varsa yapmanız gereken işlem son derece kolay, şanslılardansınız. Ocağın altını açın, patlıcanınızı ocağın üzerine alın ve ara ara çevirerek güzelce közleyin. Zaten dakikalar içinde hazır olacaktır. Ama eğer benim gibi elektrikli ocağınız varsa o zaman yardıma fırınımız yetişiyor. İlk önce fırını 200 derecede açıyoruz ve onun ısınmasını bekliyoruz. Bu sırada patlıcanlarımızı yıkıyoruz, kuruluyoruz. Benim evimde patlıcanlarım tertemiz kurulanmış bekliyor. Onları fırına vermeden önce elimize bir çatal alıyoruz. Ve çatal yardımıyla şöyle üzerlerine bastırarak ara ara delikler açıyoruz. Bu patlıcanın çok daha güzel bir şekilde közlenmesine neden olacaktır. Bütün patlıcanlara delikler açtıktan sonra şurada bir tane fırın tepsim var. Ben üzerine bir tane yağlı kağıt koydum. Patlıcanlarımı yan yana yağlı kağıdın üzerine koyuyorum. Ve 200 derecedeki fırınıma veriyorum. Yaklaşık 35-40 dakika sonra hazır olacaklar. Nasıl gözükmeleri gerektiğini sizlerle paylaşacağım. Patlıcanlarım hazır. Yaklaşık 40 dakika kadar sürdü közlenmeleri ve güzelce közlendiler. Peki közlendiklerini nasıl anlayacağız? Şöyle parmağınızla üzerine bastırdığınız zaman eğer yumuşaksa patlıcanlarınız hazır demektir. Şimdi isterseniz patlıcanlarınızı salata yapın, İsterseniz ortasını açın, içine biraz tereyağı, biraz pul biber koyun, öyle servis edin. İsterseniz karnıyarık yapın ki ben öyle yapacağım. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Umarım bu videom işinize yarar. Farklı farklı videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.